Arkadaşlar merhaba, Merve'nin Lezzet Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size pofidik pofidik çok güzel kabarmış, içi yumuşacık, dışını nar gibi kızarmış olan açma tarifim var. Mutlaka bu tarifimi herkes denesin derim. Hiç pişman olmazsınız. Çok severek yiyeceğinizi düşünüyorum. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hemen bir karıştırma kabının içerisine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, yarım su bardağı da sıvı yağ koyuyoruz. bir buçuk yemek kaşığı şeker koyuyoruz. İçerisine bir paket kuru maya kullandım ben. İsterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Hemen mayanın kabarması için birazcık karıştırıyoruz. Mutlaka bu aşamada şekerle mayanın birbirine iyice karışıp birazcık daha kabarmasını sağlamak için iyice karıştırın. Eğer vaktiniz varsa bu şekilde on dakikada bekletebilirsiniz. İki tane yumurta kullanıyoruz. Yumurtanın beyazını hamurumuzun içine, sarısını da dışına sürmek için ayırıyoruz. İkinci yumurtamı da kırdım. Beyazını ayırdıktan sonra sarılarını farklı bir tabağa koyup üzerine sürmek üzere kaldırıyorum. Hemen yumurta aklarının olduğu karışımı da şöyle birazcık karıştırıyorum. İyice karıştırıp bütün malzemenin birbirine karışmasını sağlıyorum. Daha sonra içerisine bir buçuk tatlı kaşığı da tuz katıyoruz. Tuzumu da, tuzumuzu da kattıktan sonra hafiften biraz daha karıştırıp un eklemesine başlıyoruz. İlk etapta biraz bardak bardak unumuzu ekliyoruz. Un miktarını e, tamamen kendinize bırakıyorum. Alabildiği kadar un kullanın diyorum. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar e, un atmaya devam ediyoruz. İlk başta böyle bir çırpıcı yardımıyla e, unumuzu ekleyip karıştırmaya başlayabiliriz. Daha sonra hamurumuz koyulaşmaya başladığında artık e, el yardımıyla iyice hamurumuzu yoğurabiliriz. Yumuşak bir hamur elde edin, sert olmasın. E, bazen un miktarı markasına göre değişim sağlayabiliyor. O yüzden e, alabildiği kadar un diyelim. Hemen e, o çırpıcımızı şöyle bir temizleyip artık elimizle hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Unu bir anda dökmeyin. Mutlaka böyle benim videoda e, yaptığım gibi bardak bardak dökerseniz daha rahat ayarlarsınız.
Hamurumuzu iyice toparlıyoruz. Artık hamurumuzu toparladık ve mayalanması için bir saat kadar ağzını kapatıyoruz, bekletiyoruz. Vaktiniz varsa mutlaka bir saat kabarmasını bekleyin. En sonunda e, kabardı ve artık açtık hamurumuzu. Bakın çok güzel oldu. Şimdi tezgahın üzerine birazcık sıvı yağ döktüm. Tezgahın e, tamamen yağlanmasını sağladım. Hamurumu hemen tezgahımın üzerine alıyorum. Şöyle bir yağıyla toparlıyorum. Hamurumuzu elimizle açacağız. Parmaklarımızla bastıra bastıra büyüteceğiz. Dikdörtgen bir şekil vermemiz gerekiyor. Hafifçe elimizin o e, yağıyla açtıktan sonra burada margarin ya da tereyağı kullanacağız. Mutlaka yağımız oda sıcaklığında beklemiş, yumuşak olsun. Hemen biraz yağımızdan alıyoruz. E, hamurumuzun her tarafına videoda göründüğü gibi parça parça sürerek hamurumuzu kenarlarından bastıra bastıra açıyoruz. Mutlaka büyük, e, ince bir hamur elde edene kadar hamurunuza yağ eklemesi yaparak açmaya devam edin. Büyük bir dikdörtgen yaptıktan sonra hamurumuzu bir ucundan tutup diğer ucuna doğru katlayacağız. Hemen şöyle açıyorum. Her tarafına da yağ gelmesini sağlıyorum. Hamurum istediğim boyuta erişti. Artık kenarlarından tutarak hamurumu katlıyorum. Bakın tekrar e, bir dikdörtgen oldu. Şimdi aynı şekilde aynı işlemi burada da uygulayacağım. Şöyle birazcık yağ alıp elimle hamuru büyütüyorum. İstediğim büyüklüğe geldiğinde tekrar aynı işlemi uygulayacağım. Bir kenarından tutup diğer e, kenarının üzerine katlayıp yeni bir e, dikdörtgen elde ediyoruz. Bakın ham, hamurumu parmaklarımla kenarlarından bastırarak inceltiyorum.
İstediğim boyuta ulaştı ve tekrar katladım. Şimdi artık hamurumuzu ince parçalar halinde keseceğiz. Ama öncesinde yine güzelce parmaklarımızla açacağız. Kenarlarından bastırarak parmaklarımızla dikdörtgen bir hale getiriyoruz. Bu sefer yağ kullanmayın. Elinizdeki yağ zaten yeterli olacaktır. Hop, İyice istediğimiz büyüklüğe erdi ve bir bıçak yardımıyla şeritler keseceğiz. Çok kalın şeritler kesmeyin. Ee, benim videoda gör, gösterdiğim gibi ince ince şeritler halinde kesebilirsiniz. Hamurumuzun tamamını kestik. Bakın bir tanesini alıyorum. İkiye katlıyorum. İki tarafından farklı yöne çevirerek ve birbirine yapıştırarak bir halka elde ediyorum. Açmamız hazır artık. Hamurumuza hep aynı işlemi uyguluyoruz. İkiye katlıyoruz. Kenarlarından farklı yöne çeviriyoruz. İki ucundan birleştiriyoruz. Simit şeklini veriyoruz. Daha sonra e, kabardığında hamurumuz o ortası birazcık kap, e, kapanıyor. Ama sorun değil. Çok güzel e, şekli hem de lezzeti oluyor. Ortasını tam simit şeklinde olsun isterseniz biraz daha ince e, uzatıp o şeriti daha ince yapıp elinizle e, orta kısmını büyütebilirsiniz. O zaman tam simit şeklinde ortası açık olacaktır. Üzerine de ayırdığımız yumurta sarılarını sürüp iki yüz derecede ısıttığımız fırınımızda kızartıyoruz. Pişen açmalarımın hepsini çıkardım. Bakın üstü nar gibi kızardı. Şekli de çok güzel oldu. Lezzetine de doyamayacağınızı düşünüyorum. Biz çok beğenerek, severek yiyoruz. Herkese tavsiye ediyorum.